Piliçli kabak greten içinde 3 adet kabağımız var. Tabi ortada böldük. 6 tane hazırladık sevgili izleyenler, o şekilde bölüyoruz. 3 tane kabağımız, 300 gram kadar tavuk göğsümüz, 1 adet kuru soğanımız, 1 adet havuç, 3 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 2 yemek kaşığı kadar unumuz, 1 su bardağı kadar sütümüz, 1 adet domatesimiz, 2 adet biberimiz, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biber, 1 tutam dereotumuz var. 3 adet kabak, 300 gram kadar tavuk göğsümüz, 1 adet kuru soğanımız, 1 adet havuç, 3 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 2 yemek kaşığı kadar unumuz, 1 su bardağı kadar sütümüz, 1 adet domatesimiz, 2 adet biberimiz, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber ve ondan sonra pul biberimiz var. 1 tutam da dereotumuz var. Önce tenceremize suyumuzu ilave ettik. Kabağı ortadan güzelce bir şekilde bir ikiye bölüyoruz. Onu ikiye böldükten sonra tenceremize iyice bir haşlayacağız. Haşladıktan sonra bolca soğuk suyun altına alacağız. Ondan sonra içini iyice bir boşaltacağız. Ondan sonra tepsimizin içine güzelce bir şekilde bir dizeceğiz. İki tane tenceremizin içinde birisinde beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Unumuzu yağımızla beraber iyice bir kavurduk. Karabiberimizi, tuzumuzu ilave ettik. Sütle beraber açtıktan sonra kenara alıyoruz. Biraz soğuduktan sonra bir adet yumurta sarısını ilave ettik. Ondan sonra kenarda beklemeye başladı. Ondan sonra tenceremizin içine yağımızı, soğanımızı ilave ettik. Onları kavurmaya başladık. Ondan sonra bir tane havucu küçük küçük doğradık, içine ilave ettik. Havucu da kavurmaya devam ettik. Havuçları iyice bir piştikten sonra tavuklarımızı küp küp doğradık, içine ilave ettik. Tavukla beraber tekrardan içine biberimizi, domatesimizi ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. İyice bir piştikten sonra kabakların içini dolduruyoruz. Üzerine sosumuzu ilave ediyoruz. Sosla beraber tekrardan fırına gönderiyoruz. 150 veya 160 dereceyle 1 saat boyunca bir pişecek ve piştikten sonra da afiyetle yiyeceğiniz hem çok lezzetli hem de güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Biz de bu şekilde tezgahımızı hazırladık. Yemeklerimiz hazır. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyoruz sevgili izleyenlerimiz. Evet, yavaş yavaş biz de programımızı